Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Raft oynayacağım arkadaşlar. Hatırlarsanız e, Raft çekecektim arkadaşlar. E, Raft'ın Raft çekecektim yani. Raft çekecektim. Yani ne kadar aynı kelimeyi çok söyledim. Şu an çok terledim yani, çok bunaldım. Yani saçlarım çok terledi. Yani hava da çok sıcak. O yüzden çok terlediğim için kusura bakmayın. Zaten yüzümü görmediğiniz için sıkıntı yok. New Game deyip başlıyorum. Bu arada arkadaşlar facecam ne, ne zaman yapacağım? Çok yani büyük kanallar olunca, yani yüz bin falan olunca, yüz bin olunca yüzümü göstereceğim size. Bakın böyle bir uçaktayız yani, böyle bir uçaktayız arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir uçaktayız. Yol bekliyor herkes ve bu el işaretine basınca ne olacak acaba bakalım. Evet arkadaşlar, ne, ne oluyor şimdi? Emniyet kemerimizi takacakmışız. Bu biziz herhalde şu an. Gömlekli bir abiyiz biz. Yani şu emniyet kemerimizi takalım bakalım. Evet, şu camı açınca herhalde olaylar başlayacak bakın. Her yer titriyor. Şimdi şu camı açınca olaylar başlayacak. Yani biletler var burada. Bir açalım bakalım. Bakın açtık camı. Çocuk kim onu hiç bilmiyorum yani. Bizim oğlumuz mu? Arkadaşımız mı? Evet, kafamıza şey çarptı. Ben bu oyunu oynadım. Ee, ben bu oyunu oynadım arkadaşlar. Hatta videosunu da çektim. Ne oldu şu an? Şu an patlamaya iznimiz var bizim yani. Dediğim anda da patlaması yani. Güzel bir duygu. Evet, dediğim anda da patlaması. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi olaylarımız başlıyor. Böyle bir yerde uyandık. Wow. Oo. Şunu tutalım mesela. Şunu atalım, tutalım. Da olay hemen başladı oyun ya. Dur bir. Dur dur. Şunu alalım. Ee, ha, dur dur. Ha, aldım onu da ben bir an almadım. Bir onu da çekeceğim. Çekecektim.
<laughs> Bir an onu almaya çalıştım da. Evet, böyle başlıyoruz olayla ama denize atlayamıyorum nedense. Bakın denize atlayamıyorum. Sadece böyle tutabiliyorum. Denize, rafta denize atlayabiliyorduk ama şimdi niyeyse atlayamıyorum denize. Suya atlamak için bir şey mi istiyor acaba bilmiyorum yani. Niye atlayamıyoruz? Neyse. Bakalım başka neler var buradan. Şuradaki şeyi alalım. Lan alamadım. Evet. Bakın şunları alacağım ama. Hop. Eh. Aldım. Oha lan gitti. Ben sandım da. Ay ter bastı beni ya. Cidden. Çok pis ter bastı yani beni şu an. Durun arkadaşlar. Ter bastı ter. Arkadaşlar çok pis ter bastı. Kusura bakmayın. Ee, yastıkla şu an kendime vuruyorum. Çok ter bastı çünkü. Evet şimdi devam edelim. Çok ter bastı. Güzel. Lan alamadım onu. Şimdi almam lazım. Heh aldım. Onu ver bana babacığım. Hammer yapabiliyoruz. Hammer'ımızı yapalım şu an. Evet çok pis sesi çıkmasaydı güzel olurdu. Bir tane bir şey yapabiliyor muyum? Buradan hiçbir şey yapamıyorum. Güzelmiş. Güzel, hiçbir şey yapamamam çok iyi. Şu elimizdeki şunu alalım. Birazcık da toplamamız gerekiyor. Hmm. Hmm. Başka neler herhalde var? Ben anlamadım. Şunu şöyle aldım bence. Evet. Bir şey yapabiliyor muyum? Ha, bir şey lazım. Water maker yapmamız için de şu. Biz şey yapalım ilk önce ya. Floor yapalım. Ya ben burayı bayağı bir geliştireceğim arkadaşlar. Ee, yani çok yani yorum gelirse bu videoya bir, bir like at, bir like istiyorum ya da pardon. Bu videoya üç like atın. üç like atarsanız devamını çekeceğim. Ee, burada çitler falan var. Onları sonra yapacağız herhalde. Bizim arkadaşlar ilk önce şey yapmamız lazım. Water maker mı yapsak? Ama water maker da yapmamız için bir ilk önce şey yapalım biz ya.
Bu ne abi? Bu yaprak olması lazım. yedi tane. Böyle bir şey yapacağım. Hmm. Waiter, waker. Ha bir tane o Rex nerede? O muydu? Neyse. Ondan topladık herhalde. Toplayamadık. Şimdi burada ha, burada da şeylerimiz var. Burada da yapılabilecek aletlerimiz var. Kap yapabiliyoruz. Ne yapabiliyoruz? Rope. Ha, ha bu lazım. Ha bu sweet'ten yapılıyor bu. Güzel. Şunu yapabiliyorum. Hayır, bunu yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Niye beni buraya gönderdin ki? Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an e, evet. Şuradan. Şunu alabilir miyim? Şunu alabilir miyim? Alamadım ya cidden. Bunu alsam güzel olurdu. Atlasam alırım onu ya gitsem. Lan ulaşamadım. He, yeni şeyler açılmış. Dur dur ben ona ulaşacağım. Ben ona ulaşacağım. Ay çok kötü çok kötü çok kötü. Oy çok uzattım. Ya çok da uzatmamışız da. Ya ona ulaşmamız lazım ama olsun. Oy tamam lan burada varmış, dur dur. Burada varmış. Şunu alalım. Yes ne? No no ya da no. Evet. Ne oluyor ya? Arkadaşlar videoyu iki dakika durdurmam lazım. Ee, ben hemen gelip... Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha demin oyuna dondu, bir şey oldu. E, oyun dondu falan. Oha lan karşıda var ya. Öküz gibi kutu vardı. Abi alamadım ya. Ya mal mıyım ben ya arkadaşlar? Cidden alamıyorum şu kutuyu ya. Noob'um, noob muyum neyim abi? Şunu alalım. Şunu da alalım.
Al onu. Güzel. Ya bunu çekme aletimiz arkadaşlar. Uzaktaki şeyleri çekiyoruz. Ya normalde elimize alıyoruz yani. Evet. Of var ya, bir kutunun üstüne iki kutu daha güzel oluyor ya cidden. Onu da alırsam öf! Üç kutu. Üç kutu, onu da istiyorum Scotty. Onu da istiyorum Scotty. Dur dur dur, atamadım atamadım atamadım. Dur oyun, dur oyun, dur oyun. Hadi onu da istiyorum. Abi yapma ya, onu da istiyorum. Dur onu da alacağım, onu da alacağım. Gitmeden onu da almak istiyorum. Ha, al onu. Yok abi yetişmiyor. Hmm. Şunu alacağım. Hemen hızlıca şunu alalım. Güzel, çektik onu. Başka ne var buralarda? Buralarda aha şunu alalım. Dur şunu alalım. Güzel. Şunu da alalım. Başka bak şu bidonu belki alabilirim şu. Alamadım. Boşa kürek çek. Aa, dur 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 çek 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 bir. Şunu alacağım, şunu alacağım. Onu, o bende, o bende, o bende, güzel. O bendeydi. Bu kutu bende abicim. Bu kutuyu salmam kimseye. Bu kutu bende. Gel bakayım buraya dostum. Ha, yapabiliyorum. Bir sürü yapayım. Bir tane daha yapayım. Güzel. Bir tane daha yapıyorum. Arkadaşlar bir tane daha yaptık. Hatta bir tane daha yaptık. Hadi bir tane daha yapak mı? Bir tane daha. Üf, bir tane daha yapıyoruz. Aga bir tane daha yapamıyoruz. Evet. <clears throat> Alanımızı genişlettik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada rahat rahat gidebiliyorum. Güzel ya, iyi ilerledik. Bunun için yapmamız gereken şey bunlar var. Bunlar Water Maker var. Bunları yapalım şimdi. Ya bir tane şunu. Bunu buraya koyalım. Sağ ol kardeşim. Şunu da alalım. İkinciyi ne göre koyalım? Bunu da güzel. İstemiyorum, istemiyorum. Güzel bakın, iyi. İyi bir çalışma yaptık. Bak rahat rahat gidebiliyorum. Ve bizim bu kırılacak şeyimiz, atıcımız yani çekicimiz kırılacak.
Şundan bir tane yapacağım. Evet, bunlar, bu da arkadaşlar e, köpek balığını kovalamak için bir mızrak. Elimize şunu alalım. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Ee, biz acıkıyoruz. Şunları yesek yedik. Bir tane daha yiyelim. Hadi atalım şimdi. Güzel. Şimdi aç değiliz. İyi bu. Şimdi yapmamız gereken şey. Evet, aldım. Ay biz susadık. Su içmedik hiç. Dur, su içmedik. Hiç su içmedik. Bir su içelim. Biz hiç su içmedik abi. Bir tane daha iç abicim. Hiç bir tane daha. Şunu alabilir miyim içerken? Güzel. İçerken alamadım. Neyse, neyse. Bu kadar yeter. Şunu da alalım. Hayır içme ya. Ya içmeyecektin. Abi. Şunu alacağım şunu. Lan oğlum. La gitti be. La su içeceğine şunu alsana ya. Çıldırttı beni adam. Güzel. Ha ne yapalım biz? Ha fishing. Fishing rod. Bununla balık tutabileceğiz. Ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay.